İyi akşamlar. Biliyorsunuz bizler küfüre karşı insanlarız. Ee, kesinlikle küfür olmuyor. Özellikle odamızda bayanlar olunca e, küfür etmiyoruz. Şimdi oturup izleyin halini gömdüğüm bu son ve repertuar geniş geldi ezberle bu son Benden üstün olduğunu iddia eden bir aptalın 20 tane şarkısı var ve dis sürek 15'i 3-5 tanesi kim sonik fangazıyla gazıyla beslenen bir salaksın Sesin anca sarıları esteder Beni bitirme hayallerine fazla kapılmışım belli Amına kodumun aptalı ben başkalarına benzemem Kalitesinden belli kayıt yaptığı yer tuvalet Komik benle rekabet lan hem de büyük cesaret Ölene kadar şah damarından girecek bir Sözümde durdum otur seni siklediğime dua et Kendi hayal dünyandasın bu yüzden hiç yok tasam Duygu sömürüsünde internetten yazıyor yok param Ben kimseye demedim abi mention at diye Yani yüreksiz bir kancık için abilerimi toplamam 10 yaşında fanlarının kaldırır mı midesi Ne ara sikime dert oldu bu hilkatın garibesi <laughs> Ben de Bedal'ın iğnesi gel İstanbul'un iknesi 21 yaşında hala kasıyor abone hilesi Şimdi biz çok bu çünkü önüne geldi bosun Adet günün vertigosu yapma dur yeter diyorsun Bana bulaşmak akıl işimi siktiğimin embriyosu Seni sikime taktım çünkü bir kondoma benziyorsun Bırak klavyeni de varsa görek bir şekilin Baya zoruna gitmiş belli büyük beyaz diş ekinin Rap hayatım bitti kurtar götünü yeni bir işe girip Bu hayatımda gördüğüm tek sıra vesti diş ekimi Faristel'de şaibemi sikeyim senin iftiranı Para verip de izleseydin konuşmazdın İntiharı yaşatırım bu Türkçe rapte adam gömme inkılabı Çok ağzına aldın ondan oldu bu ağzı intihabı kazan kim paylaştırıyor kankisine Tek bir tane pancin yok ki bence bir daha bak disine Ve ayrıca hiçbir sikim bilmeden de konuşma Norm 3 defa çıktı olan kargaşanın partisine Eşek yarışımı çok komik lan ediyorsun Yoksa porno izlemeyip Hı. onu mu takip ediyorsun Uçak yoksa sana binerim hem de demem dur falan Ne dersin konserim var iki ay sonra Urfa'da Nasıl kıskanıyor gelip kupalarımı görseydin Adım stalker olurdu sana sanal da selseydim. Ya da bir diz yapacağım diye belli defa dönseydim Keşke on bıçak yediğin anda ölseydim O fanların dahi diyecek dinleyince rap bulan Petle kanatlanamadıysan cigara sarıp rap bulan Bir şarkımla bittin artık yaşamak olur tek doğan Sikime kadar yolum var ne edeceğim olan bir dua Çoktan usta oldum sen hep bekle yolun başında İzle neler başardığımı henüz 20 yaşında Bence fazla kaşınmalan önüne gelene dis yapıyon Bir gün gidip babana dis yaparsan inan şaşırmam Sana birinci demek hip sanat içindir evet Bir bak bütün dikkat çekme çaban yarak içindi demek Hidra baba birinci gene ve sen anıran amele sakına gelip Üç günde bir dis yazıp da bana prim sen abra kadabra Ben takma dişli geziyorum bu ipne takma yarakla Pirincin taşlarını sana mı düştü ayıklamak Fazla gelir sana bu parça artık adamı sayıklama Ben fakiri ayıplamam fakat sensin ayıplanan Götünü beleşe verdiğinden yok sanırım kayıt paran Ayıp kapan bana dalaşman için hiçbir sebep yok Anca götünü yırtıyon o şarkılarda emek yok Yaptığın şop çok komik ben adamı bir pancımla döndürürüm karıya Bu yüzden şop yapmama gerek yok İlk ve son bu gerek yok böyle tek çakacağım Hoşuna gider dinle bununla kulakların rap 20 günde 48 satır mı sokayım reklamına Bu şarkıdan sonra söyle nasıl hala rap yapacağım Uğraşmadım yazmak için kimse gelip sormasın Çok uğraşıp yazsam olur lan kemik torbası Bana dis atma hayallerine kapılan rapçi bozmaları O hayallere son verin ki sonumuz böyle olmasın Böyle koyarım amını anladın mı hidra rap demek Benim adım Metin Oktaysa sen Mustafa pek demek Dinledikçe kudur göt stüdyo kapını tekmele Ben bir karıyı bir kere sikerim başka cevap bekleme Yeter mi lan?